Merhaba gençler. Geçen hafta kaldığımız yerden devam edelim. Ee, cerrahi sterilizasyonda kalmıştık. Arkadaşlar kadın e, şunları göstereyim yine ben. Kadın e, sağlığı dersimizde biz aile planlaması yöntemlerinden kadına ait aile planlaması yöntemlerini etkisi sınırlı yöntemler dedik, bahsettik. Geçen hafta da etkili yöntemlerden bahsediyorduk. Bunda hormonal kontraseptifler, e, bunlar da hormonal kontraseptifleri de kendi içinde işte koklar, mini haplar, ertesi gün hapları, ayda bir haplar, e, enjekte edilenler, deri altı implantları diye bahsettik. E, R I A'dan, bariyer yöntemlerinden bahsetmiştik. Cerrahi sterilizasyonda kalmıştık. Arkadaşlar cerrahi sterilizasyon yani tüp ligasyon, yani kadının tüplerinin bağlanması, kadının tubo uterinalarının bağlanması, kadında fallopi tüplerinin bağlanması, artık e, hangisini söylerseniz. Sperm ve ovumun birleşemeyeceğinden dolayı implanta, özür dilerim, fertilizasyonu engelleyerek kadını gebelikten koruyan bir yöntemdir. Bu yöntem geri dönüşümü olmayan bir yöntemdir. Diğer yöntemler için geri dönüşümü vardı. Yani o yöntemi bıraktığınızda kadın tekrar hamile kalabilirdi. Ama sterilizasyonda, tüplerin bağlanmasında bu yöntemi e, geri dönüşümü yoktur arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Özellikle dört ve dörtten fazla doğum yapmış kadınlarda doğumun yasak olduğu, işte kalp hastası doğurursa sıkıntı yaşayabilecek hastalarda kullanılabilen bir yöntemdir. Sizin kitabınızda da sayfa doksanda var. Evet, şöyle e, tüplerin bağlanması yöntemi. Kadının tüplerinin bağlanmasını bu şekilde söyleyebiliriz gençler. Ben size geç, daha önce de göstermiştim şu şekli ama yine göstereyim isterseniz. Burada daha da şey almış. Kadında hatırlarsanız uterus e, sperm geliyordu, yumurta geliyordu, ampulla da döllenme oluyordu. E şimdi bu arası kesildiği zaman, bağlanıp kesildiğinde ya da bağlandığında e, ne olacaktır? E, birleşme olmayacaktır. Bu da kadını hamilelikten koruyacaktır. Evet, burada da e, R I A'yı göstermiş. Geçen hafta bahsetmiştik R I A'dan da hatırlarsanız. E, gençler, Önceden sadece tuba uterinalar şu şekildeki gibi bağlanıyormuş. Ama zamanla çok nadir, binde bir de olsa e, bu bağlanan yapının açıldığı e, gözlenmiş. Yani kadın tüplerinin bağlı olduğu halde e, milyonda bir e, ya da binde bir, artık e, tam net sayıyı bilmiyorum ama çok yani e, o nadir açılıp kadının hamile kaldığı vakalar olunca daha çok bağlanıp ortadan kesilerek, burada sinir olmadığı için, damar olmadığı için hani herhangi bir e, farklı bir şeye sebep olmayacaktır. E, bağlanıp daha sonrasında kesilerekten bu yöntem yapılmaya başlanmış. E, çok fazla geri dönüşümü olan bir yöntem olarak kullanılmamasının sebebi şu. Çünkü bağlandığı yerde açılsa bile perforasyon, yani o bölgede işte doku kaybına, o bölgede zarar görmesine sebep olabileceği için e, aman tüplerimi bağlatmıştım, üç sene sonra açtırdım, hamile kaldım diyen çok az kişi var. Ama nadir de olsa var. Yani yüzde yüz kesindir diyemiyoruz. İhtimaller var. Gelelim erkeğe ait e, aile planlaması yöntemlerine. Arkadaşlar bunu da geri dönüşümü olan, yani prezervatif ya da kondom e, diye ve geri dönüşümü olmayan yöntem olarak sıralayayım. Erkeğin sperminin vajinaya geçmesini engelleyen bir kılıftır. Lateks, e, poliüretan ya da koyun bağırsağından yapılır. Lateks kondom cinsel yolla bulaşıklar, cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı koruyuculuğu en iyi olan yöntemdir. Arkadaşlar e, aile planlaması yöntemleri içerisinde cinsel yolla bulaşan hastalıklardan koruyan tek yöntem. Evet, diyafram kadın kondomu da koruyordu ama asıl koruyan tek yöntem kondomdur diyebiliriz. yüzde doksan sekiz vesaire de koruyuculuğu vardır. Sayfa yetmiş beşte de bu konu var. yetmiş altıda da yine olumlu olumsuz yönleri var. Okumanızı tavsiye ediyorum. Gelelim geri dönüşümü olmayan yöntemlere, yani vazektomi. Kadında tüplerin bağlanması tüp ligasyonda, erkekte tüplerin bağlanması da vazektomi. Ee, erkekte sperm taşıyan kanalların bağlanmasıdır. Vas deferens bağlanmasıdır arkadaşlar. Vas deferens'in bağlanmasıdır. Spermler e, meniye geçemeyerek fertilizasyon engellenmiş olur. Yan etkisi e, yoktur. Geri dönüşümü yoktur. yüzde doksan dokuzda koruyuculuğu vardır. Kitabınızda doksan birinci sayfada bu konu var. Yine oradan da daha detaylı e, bakabilirsiniz arkadaşlar.
Kadının tüplerinin bağlanmasından daha az yan etkiye sahiptir vazektomi. Daha hani ona göre daha kolay bir yöntemdir. Ama yine doksan birden olumlu olumsuz yönlerini okuyun. Şimdi ben size şöyle, şayet okulda olsaydık, sınav yapıyor olsaydık kesinlikle soracağım tarzda şeyler hazırladım. Cinsel yolla bulaşan hastalıklardan kondom korur. Diyafram da çok az bir miktarda, spermisitlerde e, yine çok az miktarda koruyor arkadaşlar cinsel yolla bulaşan hastalıklardan. Kadınlarda tüp ligasyon, erkekte de vazektominin geri dönüşümü yoktur. E, diğer bütün yöntemlerin geri dönüşümü vardır. Yani diğer bütün yöntemler kullanılması bırakıldığı zaman kadın tekrar hamile kalabilir. Erkeğe ait yöntemlerden geri dönüşümü olan kondom, erkeğe ait yöntemlerden geri dönüşümü olmayan vazektomidir. Kadına ait yöntemlerden geri dönüşümü olmayan tüp ligasyon, kadına ait yöntemlerden geri dönüşümü olan yöntemlerse hormonal kontraseptifler, R I A, diyafram. Hormonal kontraseptifleri de oral kontraseptifler, yani koklar, mini haplar, e, ayda bir hapları ve e, bir de ne vardı? Bir tane daha vardı. Ben de unuttum şu anda. Heh, ertesi gün hapı. R I A e, vardı ve diyafram vardı. Böyle hani konuyu özetler tarzda burada özetlemek istedim size. Gençler, elimden geldiğince özetlemeye çalıştım. Çocuklarla bazen videolarım yarım kaldı, bazen e, bir şeyler oldu, çocukların sesi geldi falan. Bir şekilde bu zor süreci atlatmaya çalışıyoruz. E, sizlere iyi tatiller diliyorum şimdiden. E, artık son, bundan sonra video çekimimiz olmayacak malum, okullar bitti artık. Kendinize dikkat edin, yazı dinlenerek geçirin ama çok da dışarıya çıkıp kalabalıklara girmeyin. Sağlıklı günler, sağlıklı tatiller diliyorum. İnşallah seneye görüşürüz. Allah'a emanet olun.